Çok teşekkürler.
Bu yaklaşım tartışmayı bizi sabahlattırır.
Kadir Yıldız. Kadir Yıldız. Kadir Bey, Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle Cumhurbaşkanı Batı'ya karşı bir yardım talebinde bulunduğunu, CHP Genel Başkanı'na yönelik olarak da bu yakıştırmaları yaptığını tartışıyoruz.
Evet.
Sizce öyle mi görünüyor? CHP Batı'dan yardım mı istiyor?
Faruk Aksoy bunu Cumhuriyet Halk Partisi saklamıyor zaten, gizlemiyor da. Batı'dan yardım istediğini söylüyor. İngiltere'ye en son yapmış olduğu açıklamada Sayın Özgür Özel'in de kendilerine yardım etmedikleri, kendilerini desteklemedikleri gerekçesiyle Keir Starmer'a da teessüflerini iletmişti. Daha sonra kendilerini Türkiye'de görmek istediklerini söyledi. Yunanistan eski başbakanı geldi. Bütün dünyaya Türkiye'yi, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'nı rezil edeceğini söyledi. Yani Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'na Trump'ın şirinlik yapmasını, ona yönelik övgülerini göz ardı edenler, Sayın Erdoğan'a karşı Özgür Özel'den hiçbir şekilde Trump kadar bir övgü sözlerini duyulmuş, görülmüş söz konusu olmadı yani. Trump'ın bile yaptığını Özgür Özel yapmadı. Trump bile Sayın Erdoğan'ı överken, şirinlik yapmaya çalışırken Sayın Özgür Özel Türkiye'yi dünyaya rezil edeceğini söyledi. Hazine ve Maliye Bakanlığı dünyaya rezil edeceğini açıkladı, söyledi. Ve bunları ne için yaptı? Türkiye'de yürüyen bir belediye başkanının yolsuzluk soruşturmaları nedeniyle bunu yapacağını söyledi. Yani Türkiye'nin iç hukuk yollarını gidip dışarıda, İngiltere'de, Amerika'da, Yunanistan'da bir diplomasi çabasıyla, bir kamuoyu oluşturma vesilesiyle bunu anlatarak Türkiye'yi onların nezdinde mahkum etme girişimleri olarak bunu gündeme taşıdı. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi bugün dışarıdan yardım dileniyor.
Faruk Bey bitirince ben bir yanıt vereyim buna lütfen.
Kime karşı dileniyor? Kime karşı dileniyor? Kime karşı dileniyor? Türkiye'nin seçilmiş, %52 ile seçilmiş Cumhurbaşkanlığı ve yönetimine, hükümetine karşı. Ona karşı yardım dileniyor. Gelin el birliği yapalım, Erdoğan'ı devirelim diyor. Gelin Türkiye'deki hukuku değiştirelim diyor.
Buna bir yanıt vermem lazım efendim.
Gelin Türkiye'nin iç hukukuna müdahale edin diyor.
Tamam, vereceğim. Çok kısa söz hakkı vereceğim.
Türkiye'de kendilerinin tabiriyle bir hukuksuzluk olduğunu düşünüyorlar ve bunun çözüm yolunun da dışarıda olduğunu varsayıyorlar. Bunu bugün yapmıyorlar aslında. Bunu 2023 seçimlerine giderken Amerika Birleşik Devletleri'nin geçmiş başkanı Biden muhalefetle el ele verelim, Erdoğan'ı sandıkta yenelim dediğinde de yaptılar. 9 ay beklediler buna cevap verebilmek için. Ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi manda ve himayeyi kabul etmeyen bir görüntüden bugün manda ve himaye kabul eder bir siyasi parti görüntüsüne büründü.
Allah Allah.
Şimdi Yunus Emre Bey diyor ki ya Gazze konusunda hükümet ikircikli davranıyor. Gazze konusunda Erdoğan şöyle davranıyor, böyle davranıyor. Ya geçen sene Sayın Özgür Özel Filistin'e gidecekti. Ne zaman gitmeyi düşünüyorlar?
Sayın Özgür Özel ne zaman Filistin'e gidecek?
Gideceğiz, gideceğiz. Merak etme. Merak etme Kadir Bey, gideceğiz.
Daha geçenlerde birkaç milletvekiliniz Hatay'a gitti.
Söyleyeyim, siz bitirin ben anlatayım.
Hatay'a gitti milletvekilleriniz, dediler ki bakın, bakın Suriye politikasını eleştiriyorsunuz Türkiye'nin.
Evet.
Hatay'a gitti milletvekilleriniz ve sınırdan dediler ki biz Lazkiye'ye gideceğiz.
Evet.
Ne zaman Lazkiye'ye gideceksiniz siz? Cumhuriyet Halk Partililere soruyorum.
Anlatayım, anlatayım. Kadir Bey bitirsin anlatayım.
Siz Filistin'e ne zaman gideceksiniz?
Anlatayım, anlatayım.
Bir yıl oldu. Siz Lazkiye'ye ne zaman gideceksiniz?
Anlatayım, anlatayım. Merakınızı gidereceğim, merakınızı gidereceğim.
3 ay 4 ay geçti üzerinden.
Merakınızı gidereceğim.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin
Merakınızı gidereceğim.
Kadir Bey,
dış politikada geldiği nokta mavi vatanın masal olduğudur.